Otomobillerine gönülden bağlı konuklarımızın ve motor sporlarına dair özel görüntülerin yer aldığı programımız Otovizyon başlıyor.
2013 sezonu bugün Ege Rallisi ile başlıyor. Sonuçta biz yurt dışından Macar bir ekip, Top Cars ekibiyle yarışa katılıyoruz. Otomobilimiz Mitsubishi Evo 9 Grup N bir araçla yarışıyoruz. Etaplar bildiğimiz etaplar, güzel etaplar. Alışık olduğumuz etaplar. Yarış kısa bir yarış. Yarın sabah başlayıp akşam bitecek. Sonuçta hata yapmamak lazım. Hata yapmadan çok hızlı olmak lazım. İnşallah biz de ilk etaptan itibaren, sonuçta Grup N'lerde 13 tane otomobil var. Süper 2000 olarak da 3 tane otomobil var. 2 tane iddialı Süper 1600 ekip var. Sonuçta güzel bir çekişme olacağını düşünüyorum. Hatasız yapan önde olacak. Bizim de amacımız inşallah önlerde yer alırız. Hatasız, hızlı, başarılı olmak istiyoruz. Şimdiden herkese kolay gelsin.
Ege Rallisi ile başlıyoruz. Klasik asfalt etaplarıyla, tuzaklı asfalt etaplarıyla yine Ege Rallisi'ndeyiz. Sezon başlangıcı için tabii ki her zaman zor bir başlangıç oluyor Ege Rallisi. Geçen sene bizim için biraz şanssız geçmişti. Bu sene o şansımızı kırmaya çalışacağız. Geçen sene iyi pozisyondayken bir lastik patlatmıştık ve mekanik arıza yaşamıştık. Bu sene inşallah şanssızlığımızı kırıp Castrol Ford Team Türkiye olarak sezon başlangıcı yapmak istiyoruz.
İzmir'de Türk Rally Şampiyonası'nın ilk yarışındayız. Heyecanlıyız. Sezona yeni başlıyoruz. Castrol Ford Team Türkiye olarak geçen sene Türkiye Takımlar Şampiyonu olduk. Ben Türkiye Gençler Şampiyonu oldum yine. Bu sene yoğun bir sezon olacak. Bildiğiniz gibi ben bir de Gençler Şampiyonası, Dünya Gençler Şampiyonası'nı takip ediyor olacağım. Bu yarış aslında benim için ayrıca bir test de olacak.
Çünkü buradan yarış biter bitmez Portekiz'e uçacağız. Orada bir de Dünya Rally Şampiyonası'nın ilk yarışını yapacağız. O da çok önemli bizim için tabii ki. O yüzden burada mümkün olduğunca finişe odaklı gitmeye çalışacağız. Sonuç ilk yarış için çok önemli değil. Şampiyona daha çok uzun. Aklımız çünkü Portekiz'de biraz da. Ama yine de Castrol Ford Team Türkiye olarak tabii ki Ege Rally'sinden de iyi sonuçlar çıkarabileceğimizi düşünüyorum.
Geçen sene Türkiye Rally Şampiyonası'nda Pegasus Racing'de Fiat Punto 1600 marka otomobille bayanlar ve sınıf 5 birincisi olarak bitirdik. Bu sene farklı bir takımla, aslında daha önceden de yarıştım, 2010 yılında yarıştım. Neo Motorsport takımıyla Evo 8 otomobille başlayacağız bu sezona. 4 çeker bir otomobil. Benim için farklı bir otomobil. İlk defa bu otomobile bineceğim. Burada Ege Rally'sinde de yine ilk hedefimiz bayanlar birinciliği. Bayanlar birinciliği ve herkes için kazası belası bir yarış olmasını diliyorum.
Alkışlar Yağız Avcı'ya, kazasız belasız bir yarış olsun. Bahadır Gücenmez ve Yağız Avcı'ya alkışlar. 3 numarada Burak Çukurova, 2000 oğlu Fatih Kara geliyor. Pegasus Racing'den Güray Karacaağ'la birlikte başka şampiyonun oğlu var. Orhan Avcı devam ediyor. O tarzda birlikte ve sıradaki
2013 Türkiye Ralli Şampiyonası'nın ilk yarışı olan ve Ege Otomobil Sporları Kulübü tarafından düzenlenen Ege Rallisi, Yağız Avcı Bahadır Gücenmez ekibinin birinciliğiyle sonuçlandı.
Kısa adı EOSK olan Ege Otomobil Sporları Kulübü tarafından organize edilen Ege Rallisi 6-7 Nisan tarihlerinde İzmir'de gerçekleştirildi. Sabah 7.45'te teknik kontrolle başlayan mücadelede pilotlar sırasıyla Çatalca, Efem Çukuru, Gödence ve Beyler etabını ikişer kez geçerek yarışı tamamladılar. Asfalt zeminli parkurda yarışan ekiplerin özellikle 3. etap olan Gödence'deki keskin virajlara karşı verdikleri mücadele izleyenlere görsel bir şölen yaşattı. Sezonun ilk ulusal ralli yarışında alınan sonuçlar ekiplerin şampiyonaya iyi hazırlandıklarını gösterdi. 2013 Türkiye Ralli Şampiyonası'nın ilk ayağı olan Ege Rallisi'nde 35 ulusal, 5 historik, 19 TOSFED Kupası ve 6 Ege Kupası olmak üzere toplam 65 ekip 327.88 kilometre uzunluğundaki asfalt zeminli parkurda 2 kısım ve 8 özel etap üzerinden mücadele etti.
Castrol Ford Team Türkiye adına Ford Fiesta S2000 ile mücadele eden Yağız Avcı Bahadır Gücenmez ekibinin 1 saat 9 dakika 34 saniye 5 saliselik toplam zamanlarıyla kazandıkları Ege Rallisi'ni 41 ekip tamamlayabildi. Pegasus Racing adına Opel Oylo desteğiyle yarışan Fatih Kara Günay Karacar ekibinin 44.5 saniye ile ikinci sırada finişe ulaştığı rallinin genel klasman üçüncülüğünü de yine Castrol Ford Team Türkiye ekibinden Murat Bostancı, Onur Vatansever ikilisi elde etti. Bostancı'nın aynı zamanda en iyi genç pilot ödülünü kazandığı Ege Rallisi'nde iki çeker klasmanı birincisi de aynı takımdan Orhan Avcıoğlu, Burçin Korkmaz ikilisi oldu.
Sınıf 3 birinciliğini Burak Çukurova Ünal Tezel'in kazandığı rallide sınıf 5 birincisi Pegasus Racing'den Kuvvet Erim, Sanver İmrahor, sınıf 6 birincisi Castrol Ford Team Türkiye'den Orhan Avcıoğlu Burçin Korkmaz, sınıf 8 birincisi Eytan Halfon Sedat Bostancı, sınıf 9 birincisi Alparslan Taner Soner Tamer oldular. En iyi bayan pilot ödülünü Bonus Unifree Parkur Racing'den Burcu Burkut Erenkul, en iyi bayan co-pilot ödülünü GP Garage My Team'den Nehir Yılmaz, en iyi genç co-pilot ödülünü de yine aynı takımdan Elif Tavukçuoğlu kazandı. 30 yaş üzeri ralli otomobillerinin mücadele ettiği Historik Rally klasmanında son 2 yılın Türkiye şampiyonu Engin Kap Başar Yavuz bir kez daha birinci olurken Ford Escort MK2 ile Kerem Üstünkaya Özden Yılmaz ikinci ve Fiat 131 ile İzmirli ekip Fazıl Güceli Şükrü Kızılkaya ise üçüncü oldu. Türkiye Ralli Şampiyonası haricinde 19 ekibin katılımıyla TOSFED Rally Kupası'na da puan veren Ege Rallisi 2013'te bu klasmanda sınıf 4 birincisi Ümit Kemal Coşkun Özgür Gürlük, sınıf 3 birincisi Hakan Ertarman Yunus Emre Bol, sınıf 2 birincisi Orçun Nural Orkan Gökşen ve sınıf 1 birincisi de İsmail İbrahim Cabacı kardeşler oldular.
Asfalt zeminli klasik tuzaklı etaplarıyla zor bir yarış oldu. Son iki sezondur takım olarak bir hayli şanssızlıklar yaşıyorduk Ege Rally'sinde. Bu yarışta şanssızlığımızı kırmak için çıktık ve oldukça iyi geçti bizim için yarış. Asfalt üzerinde çok iyi performans sergiledik. Hata yapmadık ve hızlı bir tempo tutturduk. Yarışta kazandık ve sezona iyi bir başlangıç yaptık.
Sezonun ilk yarışı. Yarışa başlarken söylemiştim bu yarışı çok fazla push etmeyeceğimi. Otomobile bir ısındık. Çok fazla tecrübem yok çünkü benim o otomobilde. Güray'la uzun zamandır yarışmıyorduk. Onunla tekrar eski uyumumuzu sağladık. Gereken her şeyi yaptık. Bundan sonraki Eskişehir Rallisi'nde ve diğer asfalt rallilerde kompetisyon biraz daha üst seviyede olacaktır diye hayal ediyorum. Daha zevkli yarışlar bizi bekliyor. Ama genel klasman 2 bitirmek de sezona böyle başlamak hepimiz için sevindirici oldu tabii.
Yağız birinci, ben de üçüncü oldum. Podyumda iki otomobille Castrol Ford Team Türkiye'yi finişe getirdik. Güzel bir sezon başlangıcı oldu. Umarım sezon boyunca bu şekilde devam eder ve şampiyonluğa yine ulaşırız.
Gayet keyifli geçti. Ufak tefek sıkıntılarımız oldu ama yarışın genelinde bir sıkıntımız yoktu diyebiliriz. Sonuçta Grup M1 genel klasmanı 4 olduğumuz için mutluyuz. İnşallah önümüzdeki yarışlarda da aynı başarıyı tekrarlarız.
Gerçekten çok başarılı bir yarış. Sezonun ilk ralisi. Çok büyük bir katılım oldu. Parkur çok güzeldi. Çok sıkı bir çekişme oldu. Ege Otomobil Sporları Kulübü'ne canı yürekten teşekkür ederim. Gerçekten İzmir'e yakışır. Çok başarılı bir organizasyona imza attılar.
Evet, şimdi kupalara baş. Kupa belli fazla. Evet. Arkadaşlar geliyoruz. Evet.
Teşekkür ediyoruz Fatih Bey. Güray Karaca. Tebrik ediyoruz sizi. RS3 Türkiye şampiyonluğu var.
Bu hafta yine ilginizi çekecek özel magazin bölümümüzle karşınızdayız.
Bu hafta Mersin Polis Eğitim Merkezi'ndeyiz. Yanımızda konuğumuz Ömer Bey var. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Teşekkürler. Neler söyleyeceksiniz bu güzel etkinlik için?
2005 yılında Tarsus'ta otomobil sporlarının tanıtılması, bölgede yaygınlaşması için Tarsus Otomobil ve Motor Sporları Kulübü'nü kurdurduk. Ve 2005 yılından beri Tarsus ve çevresinde offroad başta olmak üzere karting, drag ve slalom yarışları organize ettik. Bugün de burada Polis Meslek Yüksekokulu'ndayız.
Katılım da oldukça fazla.
Evet, bu bölgede offroad aracı bölgenin kırsal, evet, coğrafi arazilerin çok olmasından dolayı offroad araçları oldukça fazla.
Coğrafi koşullarına uygun.
Büyük bir talep var. Biz de bu talep üzerine dedik ki birkaç tane offroad alanı oluşturalım. Hiç olmazsa belli yerlerde buradan da sporcu yetiştirmiş oluruz aynı zamanda.
Ömer Bey, sizi de tanıyalım. Organizasyon işiyle ilgileniyorsunuz.
Evet. Ben yaklaşık 2000 yılından beri profesyonel yarış organizatörlüğü yapıyorum. Batman'da yarışlar organize ettik. Daha sonra 2005 yılından beri de işte Tarsus'ta kurdurmuş olduğumuz Tarsus Otomobil ve Motor Sporları Kulübü aracılığıyla yine Tarsus'ta bölgede ilk olan, yani içerisinde hem karting pisti hem offroad alanı hem de büyük turlu yarış pisti olan bir kompleksin yapımına başladık kaç yıl önce. Kompleksimiz kısmen bitti. Karting ve slalom pistimiz, aynı zamanda sürüş teknikleri, güvenli sürüş eğitimleri veriliyor burada. Fakat hala yapım safhasında, tabii desteğe ihtiyacı var. Çok büyük projeler bir kulübün şeyiyle, kaynaklarıyla sağlamak biraz da zor oluyor açıkçası.
Drag yarışlarından bahsetmişken önümüzdeki aylarda mı gerçekleşecek?
Önümüzdeki aylarda bulunduğumuz tesis içerisinde bir de eğitim pisti var. Burada drift yarışı organize edeceğiz. Yarışçılarımız yurt dışından gelecek. Şu anda 8 ile 12 araç arasında bir planlama yapıyoruz. Sanıyorum birkaç ay içerisinde de bu yarışı da gerçekleştireceğiz. Onu da spor severlere duyuracağız. Biraz tesisle ilgili, bulunduğumuz mekanla ilgili bilgi vermek istiyorum. Bulunduğumuz mekan içerisinde işte offroad alanımız var. Güvenli sürüş eğitim verdiğimiz yine bir asfalt pistimiz var. Ve bunun haricinde de farklı aktivitelere, radyo kontrollü uçakların, helikopterlerin de kalkabildiği bir alanımız var. Değişik aktiviteler, evet.
Yönlü, değil mi?
Hafta sonları insanların geçirebileceği güzel mekan yaratmaya çalışıyoruz.
Ömer Bey, keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Bizi kırmayıp buralara kadar geldiğiniz için biz size teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Farklı illerde göz alıcı otomobillerin nabzını tutmaya devam edeceğiz. Haftaya aynı gün ve aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.